İvme birim zamanda hızda meydana gelen değişimdir arkadaşlar. Şu yolda, doğrusal bir yolda hareket eden, şöyle A noktasından B noktasına giden bir araba düşünelim. Oyuncak araba. Bu oyuncak arabanın belli bir hızı olsun. İlk hızı olsun. Buna V ilk diyelim. Sonra hız değişsin. Demin ne işledik biz? Sabit hızlı hareket işledik. Hız değişebilir demiştik. Artabilir, azalabilir. Bu da bunun son hızı olsun. Şimdi birim zamanda meydana gelen değişim diyorsa hızda meydana gelen değişim ya bir artma olacak ya bir azalma olacak. Değişimin olması gerekiyorsa. O ivmeyi biz A harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Yönlü bir niceliktir çünkü hızdan bahsediyoruz. A eşittir. Hızdaki değişim diyoruz. Bak değişimi şu delta harfiyle gösteriyoruz. Delta. Ve delta değişim demektir. Yani fizikte bu manada kullanacak. Bölü T bak. Birim zamanda hızda meydana gelen değişim, yani delta V bölü T'den bahsediyoruz. Peki delta V'ye ne diyeceğiz o zaman? Değişimi nasıl gösteririz? V son eksi V ilk, yani son durumdan ilk durumu çıkarırız. Bu arabanın son hızı diyelim 50, ilk hızı 10'du. 50 eksi 10 40 arttı deriz değil mi? Sondaki hızından ilk hızını çıkararak. Bölü geçen toplam zaman bölü T diyoruz. İvmemizin biriminden bahsedecek olursak üst katta birim ne? 50 metre bölü saniyeden 10 metre bölü saniyeyi çıkarttık mesela. 40 metre bölü saniye. O zaman üstte metre bölü saniye var. Bölü zamanın birimi ne? Saniye. O zaman bunu metre bölü saniyeyi aynen yazıyorum. Alttaki saniye bölü 1'i ters çeviriyorum, çarpıyorum. Metre bölü saniye çarpı saniye, metre bölü saniye kare. O zaman ivmenin birimi de nedir? Metre bölü saniye karedir. Yönlü bir niceliktir. Hızdaki meydana gelen değişimdir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Cismin hızında bir değişim yok. Biz az önceki yaptığımız sorularda herhangi bir değişime rastlamadık yani. Değil mi? Sabit hızlıydı. Bu cismin burada da hızı 10'du. Burada da 10'du. 10 eksi 10 dersek burası 0 olmaz mı arkadaşlar? 0. O zaman ne diyeceğiz? 0 bölü zaman 0 çıkar. Sabit hızla giden araçların ivmeleri sıfırdır. Bunu da unutmayalım. Şu soruya bakarsak doğrusal bir yolda durgun halden harekete başlayan bir araç hızını 5 saniyede 100 metre bölü saniyeye çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir aracımız olsun. Hareket süresi toplam 5 saniyeymiş. Bu hızını dikkat edersek şurada şu kelimeye durgun halden diyor. Demek ki bunun ilk hızı neymiş? 0. Durgun halse 0 alacağız. Son hızı neymiş? 100 metre bölü saniye çıkarıyor.
Ne diyor burada? Bu aracın ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Biz ivmeye ne yazmıştık arkadaşlar? A eşittir delta V bölü delta T. Yani delta V'ye ne diyorduk? V son eksi V ilk bölü zamana da T diyoruz. 0. andan 5. saniyeye kadar diyor burada. 5 saniye. O zaman çözümleyelim. A'yı bulmamız için vektörel bir nicelik, oku unutmayalım. Son hızından ilk hızını çıkartacağız. Son hızı kaçmış bu hareketlinin arkadaşlar? 100 metre bölü saniye. O zaman şu V sonun yerine ne yazacağız? 100 metre bölü saniye yazacağız. O zaman 100 eksi ilk hızı gördüğünüz gibi 0 bölü 5 saniye geçiyor. 100 bölü 5 20 metre bölü saniye karedir diyoruz cismin ivmesine. Şöyle bir soruyla devam ediyoruz. Sağ tarafa doğru yavaşlayıp 20 saniyede duran trenin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bunun son hızına ve ilk hızına bakmamız şart. Çünkü ivme nedir arkadaşlar? Hemen yazalım. Hız değişimi. Zamanda meydana gelen hız değişimi. Buna ne demiştik? V son eksi V ilk, değişime böyle bakarız. Bölü zaman. Son durumdaki hızımıza bakıyoruz. 0. O zaman V sona 0 yazıyoruz. Eksi ilk durumdaki hıza bakıyoruz. 72 kilometre bölü saat. Bize ne soru soruyor? Metre bölü saniye karedir diyor, değil mi? O zaman biz bunu metre bölü saniyeye çevirelim bu hızı. Bunu öğrenmiştik bir önceki ünitemizde, bir önceki dersimizde diyelim daha doğrusu. 72 çarpı neyle çarpıyorduk? 1 kilometre 1000 metre, 1 saat 3600 saniye dediğimizde 1000 bölü 3600'e ya da 10 bölü 36'ya bölünce bunu buluyorduk. Eksi 20 diyoruz o zaman. Bölü geçen zaman toplam zamanımız da 20 saniyeymiş. Eksi 20 bölü 20 çıktı. Eksi 1. Dikkat ettiysek sonucumuz negatif çıktı. İvmemiz eksi 1 metre bölü saniye kare. Peki böyle bir eksi gördüğümüz zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar? İvme vektörel bir kavram, dikkat edelim. Yönlü bir nicelik. O halde eksi olursa harekete ne diyeceğiz? Yavaşlayan. İvme artı olursa artık ne diyeceğiz buna? Hızlanan. Şekildeki görüldüğü gibi de sağa doğru yavaşlayan bir hareketli. Bu cismin hızı bir süre sonra sıfır oldu. O zaman ivmeye diyeceksiniz ki yavaşlıyorsa eksi, hızlanıyorsa artı. Şimdi arkadaşlar doğrusal bir yolda durgun bir halden harekete geçen aracın biz hız ve zaman grafiğini çizeceğiz. Daha sonra hız ve zaman grafiğinden elde edebileceğimiz durumlara bakacağız. Şimdi hareketlerin hızını kontrol ettiğimizde arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi sıfır hızdan başlıyor.
T eşittir 0. saniyeden 1. saniyeye kadar 10 oluyor. 2. saniyede hızı 20, 3. saniyede 30 oluyor. Biz burada bu duruma ne diyoruz? Düzgün hızlanan hareket diyoruz. Dikkat edersek 0, 10, 20, 30 diye geçiyor. Yani zamanda 1, 2, 3 diye geçiyor. Şöyle bir durum söz konusu olmuyor. 0'dan 10'a, 10'dan 50'ye, 50'den 80'e böyle bir artış yok. Biz buna düzgün hızlanan hareket diyoruz. Peki burada bunun hız zaman grafiğini çizelim. Dikkat edersek geçtiğimiz derslerde de söylemiştik. 0. saniyede hızı 0. Yani durgun halden harekete geçiyor. 1. saniyede bunun hızı kaç arkadaşlar? Bakıyoruz 10. 3. saniyede de hızı 30. Bu grafiğimizi biz şu şekilde çizdiğimizde böyle bir durum oluşuyor. Burada bu hareketlinin bu grafiğini gördüğümüzde biz artık buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Hızlanan bir hareket yapıyor diyeceğiz. Bu cisim hızlanıyor çünkü. Her geçen saniye düzgün hızlanıyor. Daha sonra durumu kontrol ettiğimizde eğim diye bir kavramımız vardı anımsayacağınız üzere. Eğim neydi? Şuradaki şu uzunluğu buradaki bu uzunluğa bölmekti. Karşısında bunun ne var? Hız var değil mi arkadaşlar? O zaman biz V'yi T'ye bölüyoruz. Karşıdaki kenarı komşudaki kenara bölüyoruz. Kimin karşısı kimin komşusu? Şuradaki işte açının karşısındaki kenarı komşusundaki kenara oranlıyoruz. V bölü T bize neyi hatırlatıyor? İvmeyi değil mi? Hız değişimi. Demek ki eğim bize neyi veriyormuş arkadaşlar? İvmeyi veriyormuş. Yani burada bunu hız zaman grafiği neyi mi? İvmeyi verir. Altındaki kalan alan yer değiştirmeyi verir. Bu şekilde bir ezber mantığı değil. Elimizdeki veriler bize neyi sunuyor? Ona bakıyoruz. Biz burada V'yi T'ye böldüğümüzde neyi buluruz? Hız değişimini buluruz değil mi? Zamanla hız değişimi. Peki V ile T'yi çarpsak alanını bulmuş olmaz mıyız o zaman? O zaman alan bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi. Şimdi ivme kavramından devam edelim. Karşısındaki kenarı komşusundaki kenara bölüyorum. 10 bölü 1 10. Birinci aralık da bu. İkinci aralığı kontrol ediyoruz. 0. saniyeden 20. saniye gibi düşünebilirsiniz. 20 bölü 2 yine 10. Burada ne oluyor? 30 bölü 3 oluyor değil mi? Dikkat edersek bunların hepsi birbirine eşit. Hepsi birbirine eşit olduğu zaman ivme kaç çıkıyor? 10 metre bölü saniye kare. O zaman buraya ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Bu hareketle nasıl bir hareket yapıyor? Sabit ivmeli bir hareket yapıyor. Peki düzgün hızlanan bir hareketin ivmesi nasıl oluyormuş o zaman? Sabit oluyormuş. Bunu lütfen unutmayalım. Bir aracın ivmesi sabitse ona artık düzgün hızlanıyor diyebilirsiniz. Çünkü ivme her yerde 10. Yani zaman içerisinde hep 10 10 artıyor hızı. Birinci saniyede 10 arttı. İkinci saniyede bir 10 daha arttı, 20 oldu. Üçüncü saniyede bir 10 daha arttı, 30 oldu. Aracın ivmesini biz ne olarak bulduk arkadaşlar?
O mantık.
10 metre bölü saniye kare olarak bulduk. Ve bu ivmeye ne dedik? Sabit ivmeli hareket dedik değil mi?
Sabit ivmeli hareket dediğimizde aklınıza ne gelecekti? Düzgün hızlanan hareket. Değil mi? Düzgün bir şekilde hızlanıyor. Şimdi bu hareketlinin biz hız zaman grafiğini çizmiştik. İvme zaman grafiğini tespit edelim. İvmemiz her yerde 10. O zaman buraya bir 10 yazıyorum. Dikkat edersek birinci saniyede de 10. O zaman grafiğimiz düzgün bir grafik çıkacak. Bu grafik işte bizim ivme zaman grafiğimiz oluyor. Sabit ivmeli bir hareket oluyor. Burada ivmemizin daima 10 olduğunu, her geçen saniye hızın 10 arttığını söyleyeceğiz. Niye? Çünkü ivmemiz artı 10. Eksi 10 olursa bu sefer grafiğin alt tarafına çizeriz değil mi? A, T grafiğini böyle çizersek alt tarafına bunu böyle çizeriz. Eksi 10 deriz. Birinci saniyede eksi 10, 2'de eksi 10, 3'te eksi 10. Bu durumda ne diyeceğiz? Bu sefer de hareket düzgün yavaşlayan diyeceğiz. Bu harekete de yavaşlayan diyeceğiz. Unutmayalım. Vektörel niceliklerde negatiflik onun büyüklüğünden değil yönünden bahseder. Eksi çıkıyorsa yavaşlayan, artı çıkıyorsa hızlanan bir hareket diyeceğiz ivmemize. İvme vektörel bir kavram. Bu grafiğin eğimi var mı? Bu grafikte eğim yok. Eğimi 0. Bu grafiğin alanını bulabiliriz. Alanını tespit etmeye çalışalım. Dikkat edersek şu uzunluğumuz bizim A uzunluğumuz. Çünkü ivme bu taraftaydı. Burası da ne uzunluğumuz? T uzunluğumuz değil mi? O zaman alan bize neyi veriyor arkadaşlar? A çarpı T'yi veriyor. A ile T'yi çarpınca ne bulacaktık? Az önceki grafiğin eğimini hatırlayın. A eşittir delta V bölü T çıkmıştı yani. İçler dışlar çarpımı yaparsak AT çıkıyor. Demek ki bu grafiğin eğimi bize hız değişimini verecek. Örneğin birinci aralığı kontrol edecek olursak şurayı 10 kere 1 10. Demek ki bunun 1 saniye sonraki hızı ne kadar artacak? 10. 0. saniyede hızı ne kadardı? 0. 1 ile 2. saniyenin aralığını kontrol edelim. 10 çarpı yine 1 değil mi? İkinci saniyemiz için. Burası dikkat ederseniz 1. Buranın alanından bahsediyorum. 10 çarpı 1 yine bir artı 10 daha koyacağız. Ya da tamamen bütün şeyi düşünebilirsiniz hani. Bütün sistemi bu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın şurayı. Buranın alanı ne kadar? Bura uzunluk 10. Kısa kenarda 2. 10 kere 2 20 yani. Zaten 10 artı 10 toplam artı 20 artıyor hızı. Grafikleri de bu şekilde analiz edeceğiz. Soru üzerlerinde de bunları pekiştireceğiz arkadaşlar. İlk hızı 3 metre bölü saniye olan aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın 5. saniye sonundaki hızı kaç metre bölü saniye? Şimdi biz ivme kavramını biliyoruz değil mi? İvmeye biz ne dedik? A eşittir delta V bölü T dedik. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar delta V'yi ne olarak tespit edeceğiz? A çarpı T değil mi? Burada içler dışlar yapıyorum bakın. A çarpı T olacak. Demek ki bir cismin ivmesiyle geçen toplam zamanı çarptığımızda biz neyi bulacağız?
Hız değişimini tespit etmiş olacağız. Şimdi o zaman A ile T'yi çarptığımızda az önce de belirttiğimiz gibi burada ivmesi dikkat ederseniz 6. Kaç saniye boyunca bu ivmeyle hareket etmiş? 2. Demek ki 6'lık ivmeyle 2 saniye boyunca hareket ederse yani 6 çarpı 2 yapacağız. Yani buraya 6, buraya 2 yaptığımızda toplam 12 bölü. Aslında biz ne yapıyoruz? Burada bu grafiğin x ekseniyle yaptığı bu alanı tespit ediyoruz esasen. Dikkatli bakın, bu grafik burada. Buradaki dikdörtgenin alanı bize neyi veriyor? Hız değişimini veriyor alan. Çünkü A ile T'yi çarpmış oluyoruz. A çarpı T. Bu kenarın uzunluğu ne kadar? A. Bu kenarın uzunluğu ne kadar? T. A ile T'yi çarpmak ne demek? Alanı bulmak. O da bize neyi veriyor? Şekilde görüldüğü gibi hız değişimi. O zaman 6 çarpı 2 artı 12 metre bölü saniye ne demek? Hız değişimi. Bu delta V'yi veriyor bize. Unutmayın, hızını vermiyor bakın. 12 metre bölü saniye hız değişimini. Artı çıktıysa ne demiştik? Hızlanan bir hareket. Eksi çıkarsa yavaşlayan diyeceğiz. Şimdi bir sonraki grafiğimizde de bunu inceliyoruz. Bakınız toplam kaç saniye gitmiş? İkinci saniyeden 5. saniyeye kaç saniye geçmiş? 3. O zaman bu grafiğin altındaki alana bakıyoruz. Bak, uzun kenar 3, kısa kenar ne kadar? 2. Bu da A. A ile T'yi çarpıyoruz şimdi. A çarpı T bize yine delta V'yi verecek, unutmayın. A'sı 2, T'si 3, A'sı eksi 2, onu belirtelim. Eksi 6 metre bölü saniye. O zaman burada ne diyeceğiz? Yavaşlamış diyeceğiz. Şimdi bakıyoruz. İlk hızı 3 metre bölü saniye. Bunu unutmayalım. Hızı 3'müş. Artı 12 kazanmış. Buradan geliyor hız değişimi. Sonra hız değişimi ne kadar? 6. O zaman 6 da eksilteceğiz. İşte bunun bu ne hızı olacak? Son hızı. Yani 5. saniyenin sonundaki hızı olacak. Topladık, 15'ten 6'yı çıkarttık. 9 metre bölü saniye bunun son hızı olacaktır diyoruz. Şimdi bu hareketlinin yer değiştirmesiyle ivmesini bir kontrol edelim arkadaşlar. Hızı başta 2 metre bölü saniyeden devam etmiş. Sabit bir hızla gittiğini söyleyebiliriz burada dikkat ederseniz. 2 saniye boyunca sabit hızla gitmiş. Daha sonra hızını artırmaya başlamış. Düzgün bir şekilde hızlanıyor. Burada ivmesi ne olacak bunun? Sabit olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi bunları kontrol ediyoruz tek tek. Bak. Aldığı yolu bulmamız için ne yapıyorduk? Alanına bakıyorduk değil mi? Şuranın alanını bulacağız. Dikkat ediyoruz. Buranın alanı ne çıkar bize? Alan. Kısa kenar çarpı uzun kenar ya da bu bir kare çıktığı için A kare 2 çarpı 2 yani toplam 4 metre gitmiş. Bu adam pozitif doğrultuda 4 metre gitmiş. Önce şöyle bir çizelim. A noktası. Şurası da B noktası. Önce A'dan B'ye gitmiş. Toplam 4 metre yol almış. Sonra B'den C'ye gidene kadar bu M aracı B'den C'ye gidene kadar hızlanmış. Hızlandığı için yavaş yavaş alanını buluyoruz. Şimdi biz hangi alanı bulduk demin? X ekseniyle yapılan. Grafiğin x ekseniyle yaptığı alan. Aynı şekilde burada da x ekseniyle yaptığı alanı buluyoruz. Önce buranın alanını bulalım. Daha sonra da şu üçgenin alanını bulalım. Yamuktan da bulabiliriz ama tek tek yapalım. Net bir şekilde görülsün. Şimdi bu uzunluk ne kadar arkadaşlar? 2'den 4'e geliyor değil mi? Şurayı bir silelim. Dikkat edin. 2'den 4'e geliyor. Yani burası 2 birim. 2 saniye. Şu uzunluğumuz ne kadar? 2. Yani bunun alanına eşit o zaman. Buranın alanı kaç metreymiş? 4. Bir de artı diyeceğiz. Üst tarafta da gittiği kısım var. Şurası. Bu üçgenin alanını tespit edelim. Şu uzunlukla bu uzunluğun çarpımının yarıya bölünmüş hali. Bu uzunluk ne kadar? Bura 14'müş. Şura 2'ymiş. 12 kalmaz mı bu mesafe? Ona dikkat edin. Yani gidip 14 almayın. Dikkat edin. Bu uzunluk ne kadar? Bu buna eşit. Burası da 2 birim. Üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 12 çarpı 2 bölü 2'den 12 çıkar. Üst tarafta 12 çıktı. Alt tarafta 4 çıkmıştı dikkat ederseniz arkadaşlar. 12 artı 4 toplam 16 metre daha gidecek. 16 metre daha giderse nereye gelir arkadaşlar? 20. metreye gelir. Burası 0. metre ise 20. metreye gelir. Toplam yer değiştirmesi ne kadarmış bunun demek ki? 20 metre. Doğrusal bir yolda gidiyor. Biz bunun ivmesini kontrol edelim dedik. Şimdi biz bunun ivmesine bir bakalım. Hatta grafiğini çizelim arkadaşlar. Birlikte sizinle. Şöyle burası A, şurası da T grafiği olsun. İvme zaman grafiği. Biz alana baktık değil mi? V ile T'yi çarpınca neyi buluyorduk? X'i. X eşittir VT. A ile T'yi çarpınca neyi buluyorduk? Hız değişimini değil mi? V eşittir at demiştik yani. At hızlı bir hayvan. Oradan aklımızda kalsın. V eşittir at. Şimdi burayı bir temizleyelim arkadaşlar. Şöyle. Biz burada ivmeyi tespit edeceksek eğer hız değişimine bakmamız lazım. Burada hız değişimini kontrol ediyoruz. Birinci aralıkta bu aracın hızında herhangi bir değişim söz konusu mu? Değil. Hız değişimi yoksa ivme nedir? Sıfırdır. O zaman sıfırdan ikinci saniyeye gelene kadar bizim ivmemiz nedir? Sıfır. Burada çizeriz. İkinci saniyeye gelene kadar hızı sıfır. İkinci aralıkta ikinci saniyeden dördüncü saniyeye gelene kadar hızında ne kadar değişim olmuş? Az önce söylemiştik. 2'den 14'e çıkmış. Yani hızı 12 değişmiş değil mi? Bunu yazıyoruz şimdi. A eşittir delta V bölü T dedik. Delta V'yi nasıl buluyorduk? V son eksi V ilk bölü zaman. Son hızına bakıyoruz 14. İlk hızına bakıyoruz 2. 14 eksi 2 yerine ne yazıyoruz? 12.
Bölü toplam geçen zaman. Kaç saniye geçti? İkinci saniyeden dördüncü saniye. Burası da 2 saniye. 14'ten 12 çıktı. 2 bölü 2 6 metre bölü saniye kare. O zaman şuradan ikinci saniyeden dördüncü saniyeye kadar bu hareketlerin neyini çiziyoruz? İvme grafiğini. Burası da 6 metre bölü saniye kare oluyor. Bu grafiğin tersi de zaten hız zaman grafiği olacak. Dikkat edersek aracın hızı sabit değil mi burada? İlk hızın 2 olduğunu söyleyecek bize. Daha sonra bu grafiğin alanını çarparsak AT neyi veriyor bize? Buraya dikkat edin. Hız değişimini. İkinci saniyeden dördüncü saniyeye kadar ne kadar yol var? Yani ne kadar birim var? 2. Burada ne kadarlık birim var? 6. 6 çarpı 2 12. Aracın ilk hızı 2 idi. Üstüne 12 koyduk. Gördüğünüz gibi 14 elde ettik.